MEXC Türkiye'den hepinize selamlar. Kripto para birimlerine yatırım yapmak söz konusu olduğunda yapılan potansiyel hatalardan kaçınmak ve başkalarının yaptığı hatalara asla düşmemek gerekiyor. Bugün bu içeriğimizde kullanıcıların kripto para ticareti yaparken yaptıkları potansiyel hataları ele alacağız. Hazırsanız başlayalım. Madde madde açıklayacağımız bu içeriğimizin ilk maddesi tabii ki de araştırma yapmamak. Herhangi bir yatırım türünü düşünürken yapılacak en önemli şeylerden biri araştırmanızı doğru bir şekilde yaptığınızdan emin olmaktır. Piyasa nispeten yeni ve değişken olduğundan kripto para birimlerine yatırım yapmak söz konusu olduğunda bu özellikle doğru bir hareket olacaktır. Kısacası herhangi bir kripto para birimine yatırım yapmadan önce mutlaka detaylı bir araştırma yapmak gerekiyor. İkinci maddemiz, çok fazla para yatırmak. Kripto para birimleri olsun ya da olmasın birçok yatırımcı herhangi bir şeye yatırım yapacağı zaman duygusal düşünerek kimi zaman bütün nakit varlığını o yatırım aracına bağlıyor. Bu birçok kullanıcının düştüğü en büyük hatalardan biri. Bu hataya düşen kullanıcıların birçoğu artı parasını ya da günlük yaşantısını etkilemeyecek parasını riski düşürecek şekilde dağıtmak yerine bütün parasını riski yüksek bir şekilde kullanıyor. Bu hatada yatırımcının düştüğü en önemli hatalardan biri olarak listemizde ikinci sırada yer alıyor. Üçüncü maddemize geçelim. Üçüncü maddemiz portföy çeşitliliği sağlamamak. Yatırım söz konusu olduğunda portföy çeşitliliği için bir çeşit anahtar dememiz mümkün. Bu yine herhangi bir yatırım portföyü için geçerli bir kural olsa da özellikle kripto para piyasasında oldukça önemli. Çünkü piyasa nispeten yeni olduğundan riski en aza indirmek için yatırımınızı farklı türdeki token veya coinler arasında dağıtmak oldukça ciddi bir rol oynuyor. Dördüncü maddemiz, piyasaya ayak uyduramamak. Kripto para birimlerine yatırım yaparken sıklıkla yapılan bir diğer hata da en son piyasa trendlerini takip etmemek. Kripto para piyasası sürekli değişiyor ve her zaman yeni tokenlar ve coinler yaratılıyor. Bilgiye dayalı yatırım kararları vermek için en son haberleri ve gelişmeleri takip etmek oldukça önemli. Haber ve bilgi akışı için hem yerel hem de global kaynakları takip etmek birçok konuda hızlı bilgi sahibi olmanızı sağlayacaktır.
Beşinci madde, FOMO yatırımı. Herhangi bir yatırım türünde yapılan en yaygın hatalardan biri de kaçırma korkusu olarak da bilinen FOMO yatırımı. Kripto para piyasası söz konusu olduğunda FOMO genellikle yatırımcıların önce araştırma yapmadan acele kararlar vermesine yol açabiliyor. Belirli bir coin'i kaçırdığınızı düşünüyorsanız bir adım geri atın ve yatırım yapmadan önce bilinçli bir karar verdiğinizden emin olun. Altıncı maddemizde ise oynaklığa hazırlıklı olmamak var. Kripto para birimleri oynaklıklarıyla bilinir. Bu nedenle iniş ve çıkışlara her zaman hazır olmak gerekiyor. Oynak bir piyasada yatırım yapmak yerine piyasanın sakinleşmesini beklemek yatırımcılar için doğru bir karar olabilir. Ancak bazı yatırımcılar long pozisyonlarıyla birlikte short pozisyonları da tercih ederek piyasanın oynaklığını kendi lehine çevirebilir. Tabii bu durumda aynı oynaklığın long ve short pozisyonlarda daha etkili olabileceğini de belirtmemiz gerekiyor. Yedinci ve son maddemiz ise kullanıcıların saygın bir borsa kullanmaması. Kripto para birimleri satın alırken veya satarken saygın bir borsa kullanmak da oldukça önemli. Global kripto para borsası MEXC bugüne kadar herhangi bir siber saldırı ya da dolandırıcılıkla adı anılmayan saygın borsalar arasında yer alıyor. Eğer sizler de kripto para birimlerine yatırım yapmak ya da kripto piyasasını takip etmek istiyorsanız MEXC'ye kayıt olabilir, etkinliklerimizi yakından takip edebilirsiniz. Bu videomuzda kripto para ticareti yaparken yapılan en yaygın hataları derledik. Gelecek videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.